Evet, şimdi play kod yatıracağız. Buradaki arkadaşa. Gözüküyor mu? Bir dakika dur. Hani play kodu söylüyoruz. Şu an buraya durduralım. Şimdi arkadaşlar satın alma onayını söylüyoruz. 600 TL. <laughs> Şimdi bakalım bakalım. Oh my god. Bir dakika, bir tıkla satın al basıyoruz. Çok heyecanlı. Lan yapma yapma dur. Wow. Şimdi hadi bakalım. Oh man. Şimdi ne oldu? Oh my god. <laughs> Burada spor salonu biraz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Önce gel evrimi aç. Ben sen çevir. Buradan bakalım. Lan çevir telefonu biraz. Bas. O iskelet evrimi. O kutu. Şampiyon kutusu o. Ay güzel kutu ha. Bas bas bas. Efsane çıkarsa çok ama efsaneler daha açılır mı ya?
Prens.
Oo iyi. Oh man. Neyse bu kadar da. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.